Demedim ki.
Tamam. Tamam.
İnşallah sağlam bir şekilde hediye edebiliriz bunları. Bir diğer hediye sponsorumuz olan Dex kitaba sıra geldi. Niye geciktiniz?
Karar verdik. Önemli değil. Montajda düzeltirim. Bir daha atsın, tamam.
Benim favorilerimden farklı bir açıdan kitabı. İçerisinde kırk farklı içerisinin baştan at.
Pardon.
Allah'ım bu çok uzun oldu.
Eline çarpma, çarptırmamaya çalıştım da.
Ve Dex kitaptan son olarak neydi ya bu? Çizgi düşlerden devam ediyoruz.
Tamam, bir daha, bir daha.
Resimlerine mi bakıyordun?
Mala iyi bakın, sıkıntı olmasın ha.
Mal bu.
<laughs>
<laughs> Evet, mal bu. Bu kadar. Bitti. Altına bakayım mı?
Bakalım.
Kafadan değil, kafadan değil. Tamam, kaydediyor. Evet. Bu videomuzda Ahsoka mini bastı inceliyoruz. Bir.
Bir şey söyleyeceğim, bir dakika. Sen benim gözlerime baktığımda, baktığında bir şey görüyor musun?
Hayır.
Şu an bu gözüm şeye dayandı ve kapalı.
Çok kötüymüş. Yok, gözükmüyor buradan. Çok koyu.
İyi, tamam.
Dur bekle.
Açacağım mı?
Şimdi mi?
Hayır hayır şey.
Açılış.
Ha tamam.
Açılış.
Ben...
Do.
<laughs>
Do re.
Bir, iki, üç, do. Şey, kaydediyor mu? Kaydediyor. Ha, ışık, kırmızı ışık yak.
Kaydediyor mu?
Do re.
Mi, do, re.
Ses veriyorum.
Bu videomuzda Gentle Giant'ın aman aman mini bastığını inceliyor olacağız. Evet. Kapatalım.
Niko hiç kameraya bakmıyorsun.
Evet.